O böyle gelemez. Bir tane daha ona çakayım, o da öyle gelemez.
Buraya çak abi bir tane.
Ne bileyim ya şu çarşı.
Evet arkadaşlar, Ardahan Bağdaşen Köyü Kinzi Kalesi'ne bayrak dikme işimiz e, e, tüm hızıyla devam ediyor. Galip Başkan da yanımızda, Atilla abi yanımızda, Erol yanımızda, Mehmet Bozkurt yanımızda, benim kardeşim olur. Vahap abi zaten durmadan e, çalışıyor abi. Kepçemiz e, Tekin Bozkurt, Yado Dayı'nın oğlu da burada. E, köylülerimiz Allah razı olsun destek oluyorlar. Kepçemiz habire e, yukarıdan mikserden beton getiriyor. Hayırlısıyla e,
Muhtarımız da geliyor.
Muhtarımız falan, muhtarımız heyetimiz de şu anda e, geliyorlar birazdan. Burada olacaklar. Muhtar öğle yemeği için bir şeyler hazırlıklar yapıyor. E, Allah'ın izniyle hepimiz, kepçemiz geliyor. Şu an kepçeyle taşıyoruz. Araba inmediği için, buraya mikser inmediği için iki yüz elli üç yüz metreden betonu kepçenin ağzıyla taşıyoruz. Sağ olsun kepçe sahibi Fezai Bozkurt da bize elinden gelen yardımları yapıyor. Durmak yok, çalışmaya devam ediyoruz. Evet, bir konuğumuz var, onu alacağım yayına ama arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kepçemiz şu an geldi. Betonu boşaltacak kalıbımızın içerisine. Bu şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Yol olmadığı için.
Kadir'im hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Durmak yok Kadir'im, çalışmaya devam ediyoruz. Senin de bir e, dileklerini e, alalım.
Kolay.
Ne diyorsun, ne düşünüyorsun bu konuda?
Herkesin emeğine sağlık abi. Eller, elleri dert görmesin. Allah razı olsun herkesten.
Teşekkür ederiz kardeş, sağ ol. Hepimiz köyümüz için yapıyoruz. Elimizden ne gelirse köyümüz için. Allah razı olsun desteklerinizden dolayı.
Eyvallah abi. Sizden de Allah razı olsun abi. Biz ne yapmışız ki?
Buraya yayına bağlanmanız bile yeterli oluyor yani bize. En azından arkamızda insanların olduğunu, köyümüzün olduğunu hissediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah abi, sağ olasın. Şu
Bu Vahap abi tanıyor musun?
Vahap abi.
İstanbul'da yaşıyor. Bu Mehmet Bozkurt zaten tanırsın.
Vallahi ismini biliyorum. Aynen.
Ee, bu da e, Erol Gören.
Selam söyle. Er, Erol, Erol abiye selam söyle. Mehmet abiye.
Onun da onun da selamı var. Onun da selamı var. Ee, Atilla abi.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Bu da e, şey Yadut Aygül'ün Tekin.
Tek, Tekin abi. Evet.
Tekin Bozkurt. Ha, bu da e, Galip.
Bu da başkan galiba abi.
Ha, Galip Başkanımız. Eliyle taş taşıyıp kuyuyu doldurmamızın atması, şey yapması için bir telefon geldi. Yayın belki de kesildi ama e, reddettim onu. Cevap vermedim. Çünkü şu an kalemizin e, şeyi e, burada derneğim, derneklerimizin ve muhtarımızın logosunu da astık oraya. Şöyle bir yakın alayım. Bak burada. Şimdi ne oldu? Bir saniye. Bunu nasıl çevireceğiz?
Abi dağda da şey maske takıyorsunuz.
Ee, insanlar çok olduğu için mecbur takmak zorundayız. Şimdi şeyden e, e, Turizm Müdürlüğü'nden e, ve özel idareden insanlar gelecek. Buradaki atılan betonun sağlıklı olup olmadığını kontrol etmek için. O yetkililer gelecek. Onlar için mecbur takmak zorundayız.
Aynen abi.
<coughs> Erol abi taş çıkarıyor e, şeye atmak için.
Erol abi ne işi var orada abi?
<laughs> Abi biz de, dernek yönetiminde ya.
Gezmeye mi gelmiş?
Dernek yönetiminde ya.
He.
Onun için hep beraber geldik.
Bundan gelmiş. Yani.
Altı kişi İstanbul'dan. Sağ olsun burada da köylülerimiz canla başla bize yardım ediyor. Bakın adamlar aşağılardan taş toplayıp getirip e, kuyuya atmaya çalışıyorlar. Kuyu biraz bir an önce dolsun diye.
Ama kadro az abi. Köyde kimse yok muydu?
Yu- şey yukarıda da yukarıda kepçenin orada da yardımcı olan insanlar var. Buradan oraya e, gidip gelemiyorum ben de. Köyde yukarıda da insanlar var. Kepçeye yardımcı olup şey yapıyorlar. Bak insanlar yoldan da akın akın geliyorlar e, bize doğru.
Ana.
<coughs> Yani arabalar falan hep yukarıda. Bir tek araba indi aşağıya. Bu da dört çarpı dört olduğu için bunu aşağı indirdik.
O katılan kim?
E, Kadir de şey Ziktayn oldu rahmetlik.
He, tamam.
Kimdir o soran kim?
E, şey Erol, Erol sordu e, kimdir diye.
Yani, operatör Erdo şey Erol abi.
Böyle. Hı hı. E, Ecevit e, Nizamettin yok yok. Birazdan gelir.
Şaban abi.
Efendim.
Abi arabayı boşaltacağım ben de. Kendine iyi bak. Herkese selam.
Tamam tamam tamam. Aleykümselam, çok teşekkür ederim.
Kendinize
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
emeğinize elinize sağlık abi. Eyvallah abi.
Ay, sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Evet. Diğer arkadaşların bir yorumlarına bakayım ne var. Yorum kaçırtmayalım.
Ben abi kalan orada mi? He. Var. Var var.
Eftal gelmişse dere tarafı kaldı.
İsmet teşekkür ederim kardeş. Allah razı olsun. Senin de burada olmanı isterdik ama e, ne yapalım? Olmadı.
Yok yok. Üst üste yığılmasın yeter. Bir iki kepçe döktüm, ondan sonra bir parça atarız.
He he. Aynen. Ondan sonra zaten dağıtmayacağız.
İnşallah Filiz Hanım, inşallah sonsuza dek dalgalanacak. Sonsuza dek dalgalanacak. Hepimiz canla başta onun için çalışıyoruz.
Ya bu köşelere
Şimdi canlı yayın, canlı yayın bana işi, işi şey yapma yeter. Kapat işi, çalış da.
Yok abi kapatma olmam. Burada yüz elli kişi izin, izliyor. Ben nasıl kapatayım onu?
Ne yapayım izliyorsan gel çalış.
Böyle ya. İşe gelirse abi.
Niye?
nereye?
Ee, tamam e, Gül Hanım, düzeltirim onu. Sıkıntı yok. Aceleyle yazdığım için gözden kaçırmış olabilirim.
Alo. Sana.
Evet, yine köylülerimizden Naim abi de
Tanıyorum.
geldi.
Tanıyorum ben.
Muhammed geldi. Ee, İskender dayının e, torunu. Allah razı olsun. Dün akşam da bize Hızır gibi yetişti.
Kalada, kalada. Nasılsınız hacım?
Yardımcı oldu. Bu da Pullu, benim hem asker arkadaşım hem okul arkadaşım. Bu da geldi. Naim abi de burada zaten geldi hemen.
Hoş, Erol hoş geldin.
Hoş bulduk Naim abi. Nasılsın?
Sağ olasın.
Şimdi şunu da alalım o şeye, şu şeye. Hadi çocuk hemen bir topu yuvarlayalım.
Bülent hoş geldin kardeş. Hacı sen de hoş geldin. İnsanlar yavaş yavaş işlerini bitiren kaleye akın ediyorlar.
Ben telefonumu buralarda değil mi?
Yani gelen elini hemen bir taşın üstüne atıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Boş durmuyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Tepsiye bu da.
Hocam Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ha bunlar mı diyor?
Mehmet abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim Bülent. Teşekkür ederim Hacı. Yani burada teşekkür ederken de tek adıma değil, muhtarlık ve dernekler adına teşekkür ediyorum.
Buraya takılı, buraya asma.
Buraya asacağız.
Teşekkür ediyorum. Bayram orada ne işte buraya asılacak.
Yani şu an takılı da onu diyor.
Yok onu öyle öylesine, öylesine taktık ya.
Yarın sabah
Onu öylesine taktık. Ama iyice olsa daha iyi olur.
donar yarın.
Doğru hazır beton ya Naim abi. Direği sallayacak hali yok mu sen?
Oranı var.
Ha?
Sıka var mı?
Var. Zaten bay, zaten bunlar biliyorlar ya.
Buna bir çıkartar. Bu yarına donar değil mi abi?
Kepçemiz bir daha e, gitti. E, yine
Allah hayırlı kabul etsin.
Bu akşam donar.
yukarıdan beton aldı geliyor.
Dün akşam donuyor değil mi? Gerek yok. Gerek yok.
Alo.
Çünkü mikseri indiremedik aşağı. İnmesi çok da riskli.
Tamam, tamam onlar yapacağım. Daha ona diş kaplama yaptıracağım. Oraya iki tane çardak yapacağım. Malzeme çok yapacağım oraya.
Evet ama Serdar serin
Çardak daha üstü üstü kapanacak iki tane.
bir adam yağmurda serin olma için yani güzel olur.
O taraf bu tarafına. Güzel yapacağım onu. Sal götürdüm patlatacağım, bu da kuşut.
Aleykümselam. Tembel Ömer'in Hacı'nın hepinize selamı var.
Kaç bıçaktır abi? Kaç bıçak yapabiliriz? Bir. Bir mi yani?
İsmail Akçam teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, kepçe geldi yine.
Diyor ya.
Kaç tane getirdi?
Bu altı mı yedi mi?
Değil mi?
Altında böyle bir demir, demir daha var lan.
Aynı hafif yine var altında abi.
Tersi.
Aleykümselam Bülent. Ee, Bülent Aydın'ın e, Naim abi. Bülent Aydın'ın selamı var. Herkese selamı var abi.
Şey, Mehmet, o demirler üstüne çık, altından böyle şey yap.
Selamı hoş geldin. Bu çocuk Allah razı olsun. Dün akşamdan beri hiç durmadan çalışıyor. Erdoğan Bey hoş geldin.
Eğitim az ileri doğru çıkarsın da.
Zaten doldum kendi kendine akar oralar.
O biraz ileri çöksün abi kenara.
Oldu mu zaten yayılacak abi.
Ya zaten soğukta akar. Doldu mu akar. Kendi kendine akar.
Peki Ramok dayı değil miydi?
Tamam, tamam da
Dedim ama abi hani Ramok getirmedi.
Al. Ramorkayı. Ramork. Nasıl yok? O kadar köyde var ki.
O da şöyle Ramok olsun Mehmet.
Ramorku doldurup buraya tutacaktı ya. İki üç ramorka bu yarıldı buradan aşağı. Zaten.
Neyse olan oldu. Şimdi işimize gitsin inşallah. Şimdi Remo'yu beklersek bu iş aksar. <laughs> Bahat kardeş, ara sıra ızgarayı salla.
Buyur abi.
Değil mi?
Zaten sallanıyor.
Hı.
Çok demir yok ki içinde.
Yok değil mi değil mi?
Çok demir olmadığı için dikine yani çok yok.
Hı.
İçine demir olsa olur da zaten ucunu kapandı.
Yeşilgöl'e hoş geldiniz.
He? Böyle.
Yolun ne kadar işlek olduğunu görebilirsiniz. Tırlar sürekli bu yolu kullanıyor. Buradan Artvin'e gidiyorlar. Bülbülan Yaylası'nı kullanıyorlar.
Traktör çok.
Ya iki metrede koysan getirir abi.
Ya burada traktör sürer mi ya?
Size şöyle kalenin etrafını da bir
Şuna
Traktör.
gezeyim.
Yüz, yüz elli balya odunu alıyor.
Size göstereyim kalenin etrafını, kaleyi. Buradan ben aşağı doğru kaleye yürüyorum. Kalenin içine gireceğim biraz sonra. Ee, Yeşilgül'e kardeşim teşekkür ederim. Bunu da bir e, haber yaparsanız Ardahan Bağdaşen Köyü Kinzi Kalesi'ne e, dernekler ve muhtarlık olarak bir bayrak çalışması yapıyoruz. Bayrak direği dikeceğiz. Bayrak asacağız. Burada işte bizim derneklerimizin, köyümüzün derneklerimizin ve muhtarlığın e, logoları ve amblemi astık. Bir çalışmanın belli olması için buralarda. Tabii burada bunu yaparken de bütün devlet yetkililerimizden ve kanallarından izinlerimizi alarak <coughs> bu işlemi gerçekleştirdik. Dernekler ve muhtarlık olarak Zakir abi hoş geldin. Kaleye sahip çıkacağız. Ve bundan sonra burayı elimizden geldiği kadar restore ettireceğiz. Bu kısım köyümüze bakan kısmı. Burada yine bir köylümüz var hayvanlarıyla beraber. Buradan aşağı köyümüzün görüntüsü. Burada da yine bir sürprizle karşılaşacaksınız.
Görsel olarak bir bayrak kalenin duvarlarından aşağıya bağladık. Kalenin duvarlarından aşağı bağladık böyle bir bayrak. Görsel olarak e, burada bir çalışmanın olduğunu, burada bir bir şeylerin olduğunu, bir şeyler yapıldığını e, göstermek için buradan da bir bayrağımızı astık böyle. Şimdi kalenin güney tarafına bakan kısmına geçeceğim. Oradan da yine kaleyi göstereceğim size. Tabi bu arada kepçemiz hiç durmuyor. Sürekli çalışıyor. İstanbul'da gurbette yaşayan, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de gurbette yaşayan hemşerilerimize ve köylülerimize böyle bir yayın yapalım dedik. Bu da kalenin güneye bakan tarafı. Bakın kale burada mesela ayrılmış, neredeyse yıkılmak üzere. Buna bir an önce yetkililerin <coughs> el atmasını istiyorum. Buradan böyle. Bakın orada yolun kenarında bekleyen yine köylülerimizin arabaları var. Köylülerimiz geldiler. Allah razı olsun. Muhtar hiç bizi yalnız bırakmadı. Muhtarın kendisine teşekkür ederim. Ve bundan sonra üç dernek ve muhtarlık köyümüzün bütün sorunlarının üstesinden geleceğiz köylülerimizin destekleriyle. Allah fırsat verirse. Yücel hoş geldin. Yücel çok teşekkür ederim o aydınlatmaları gönderdiğin için. Çok güzel bir görsel çıkacak o aydınlatmaları. Allah izin verirse. Kepçe yine geldi.
Evet arkadaşlar. Şimdi yayını biraz kapatmak zorundayım. Biraz çalışacağım. Kusura bakmayın. Bir saat sonra tekrar bir canlı yayın daha yapacağım. Teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun.